Olacak iki gün. O bizi tanıyacak, biz de onu tanıyacağız.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere bir video çekiyoruz.
Delirdin herhalde, öyle şey olur mu?
Abi bu videoda nasıl bir Minecraft'ta bir servere girilir?
Arzu neden olmasın? Çocuk insandan geçiyor Ya Vedat.
Ee, televizyonda sesi geliyor.
Ya Arzucuğum dur, sözümü kesme, dinle beni.
Bir arkadaşım abi benden sormuştu nasıl bir servere girilir.
Ben sana anne burada olmaya yaşayarak öğrenmekten bahsediyorum.
Bir tane arkadaşım var, o da benden soruyor nasıl girilir yani.
Hem ebeveyn olabilir mi, olamaz mıyız onu öğreneceğiz.
O girmiyor, ben de onun için hep giriyorum. Şimdi burada birini, birini gireyim abi. Şu nedense böyle kalıyor, bilmiyorum niye.
İki gün boyunca hiç tanımadığımız bir çocukla mı vakit geçireceğiz?
Abi Survival Games giriyoruz.
Hele ki ben bu haldeyken. Arzu lütfen deneyelim. Ben buna hazır değilim Vedat. Belki de hiçbir zaman hazır olmayacağım. Tamam. Eğer ben seni ikna edemiyorsam doktorumuz edecek. Böyle bir şey ikna olmandan sakın çağırma doktoru.
Evet arkadaşlar.
Arama sakın.
Şimdi biz şimdi
İstemiyorum. Çağıracağım Arzu Hanım. Çağıracağım. Alo, doktor bey.
Skywars'tayız. Şimdi abi bakın burada bütün serverler yazılı.
İyi günler. Vedat ben. Teşekkür ederim. Size önemli bir doktora ihtiyacımız var.
Yani istediğiniz server abi burada yazılı bir.
Çok acil. Evet.
İkincisi abi biz bunun üstüne bastığımızda biz oraya giriyoruz.
Eğer bugün gelebilirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun doktor bey.
Ve nedense abi bakın böyle bir yazı da çıkıyor.
Alo.
Neden bilmiyorum.
Doktor
Bakın abi buna basıyorsunuz. Bounty Hunter diyorsunuz.
Benim kararım belli.
Buna basıyorum Prison'a. Ne bileyim ama bu başka şey.
Vedat yaşadıkları krizi çözmesi için aile danışmanı Doktor Mehmet Tekneci'yi bir kez daha davet ediyor.
Başka şey. E-sports yani. Bu
Bakalım Doktor Mehmet Tekneci'nin desteğiyle Vedat Arzu'yu bir çocuk evlat edinme konusunda ikna edebilecek mi?
bir şey değil yani. Buna bassanız hiçbir şey olmuyor. Ama bunlar Survival Games'le Ultra Hardcore.
Merhaba.
Şimdi abi şurada ilk, hepsinden bir tanesini girmeniz, yani hangisi olursa olsun e, bir servere gireceksiniz abi.
Merhaba. Hocam kusura bakmayın. Acil için sizi çağırdık ama. Estağfurullah, estağfurullah. Sorunuz gerçekten yani çok mahcup ettim Yalnız şöyle bir şey düşündüm.
Oradan da bu serverler çıkacak. Ve birinci ne yapmanız lazım servere girmek için?
Bayağı uzun düşündüm. Daha doğrusu düşündüm.
Abi ben oynarken bir tane server çıktı.
Birinci olmak istiyoruz. Bunun için evlat istiyorum.
O ne abi bilmedim, ben de bastım yani.
Sizin tanıdıklarınız vardır diye tahmin ediyorum.
Nereye girdi?
Şimdi görüyorum ki aslında.
Abi bu bildiğimiz Skywars'a girdi ya. Ben de söyledim abi bu nereye girdi.
Konuştuğum zaman bana bunu söylemişti.
Abi ya.
Böyle bir şey olabilir.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Bu biraz da nedense değişiyor.
Ne? Ay Allah. Ay Allah.
Bu yani telefonda, tablette veya bilgisayarda değişmiyor.
Ay Allah. Ay Allah.
Ama bu yani böyle bir e,
Ay Allah. Akka yok. Ay Allah.
evet abi burada görüyorsunuz versiyon abi versiyon V yani yazılmış V versiyon.
Maç elə baxır, maç elə, maç elə baxır.
E, o versiyonu ait her bir versiyonda tam başka tür oluyor.
Bax necə, ay gözüm, necə maç eləyir.
Şimdi bakın diyelim ki Survival Games girmek Survival Games diyelim Skywars'a L B S G nokta net. Şimdi şurada ne yazacaksınız? Bir şeyler yazarsınız yani. Ne istiyorsanız. Yani ben burada ben S V yüz doksan iki oyuna gir giriyoruz.
Abi oyuna girdik.
Ya.
Evet girdi. Şimdi abi bakın burada benim dediklerim doğru abi. Bakın siz bunu kendiniz de yapın. Abi sizde olacak. Anne abi bu e, sonsuz belki de biliyordur ama abi bu nedense görünmüyor. Burada S M W sekiz nokta net yazılmış. Görünmeyebilir yani. Bu neden sadece onda oluyor ama survival mode'da yani su sıfır S M olacak. Hot rock T R. Abi o onlar bunun en büyük harflerinde bakın. Bed var. Onu görüyorsunuz, onlar büyük harf. Ondan oluyor. Bakın abi. Captured Flag. K T F büyük harfler ve burada da böyle. Hepsi abi B H. Bu büyük harfler. Yani hepsinde abi böyle bir şey ama Prison'da P S öyle yerde var yani. Bir tane Prison'da öyle oluyor. U H K. Bir tane Prison'da böyle. Yani. Kan, kan hepsinde böyle. Abi ben yalan mı söylüyorum? Buraya girince böyle oluyor. Şimdi bir girelim. Bastım. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Hot Rock'a giriyor. Görüyorsunuz. Ama Hot Rock demişken ben, ben biraz Hot Rock oynayayım. Videonun sonra bitiririz. Yani çok zamandır Hot Rock oynamıyorum. Ee, ama yine de böyle ona buraya girip sonra yeniden başkasına girmek ama öyle bir şey yapmayın siz. Arkadaşlar orada yeni bir şey de çıkmış, yani portal da çıkmış. O portala girilmiyordu. Sonra sonra o portalla çıktı ya bir tamir edilmiş. Şimdi şunların hepsinin kafasına yardıracağız. Oo, en büyüğü. Abi şu büyükten. Abi öldüreceğim lan seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Din kafana koyarım lan seni. Eee vur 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 abi vur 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 vurun vurun vurun. Hmm, hızlı hızlı abi hızlı hızlı. Abi bu da bu da o kadar hızlı kaçıyor yani.
Abi vurun. Abi vurun. Abi vurun. Vurun söylüyorum abi Azerice. Lan kim vuruyor bana?
Sonuçta anne olmak,
O Hot Rock'u öldürmelisiniz abi ya.
bakım verip
En lazımlısı o. Lan senin kafanı koyarım lan kız. Senin kafana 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 yardırırım. Yardırırım lan. Lan lan. Abi Hot Rock bizden. Abi Hot Rock biz. Bizden. Cin cin. Abi senin kafanı koyacaktım ama olmadı. Abi.
İznizi istiyorum. Siz bir karar verin, düşünün, taşının. Ona göre tekrar görüşürüz.
Abi beni görmedi lan. Lan sizin kafanızı koyarım lan ben. Senin kafana sıkarım lan. Abi sizin kafanızı koyarım lan. Ben o vurma. Abi vurma. Abi vurma. Hot Rock da bizden olduğu için abi onları öldürmek istemiyorum.
İki aylık çalışma tamamlayıp geliyorum.
Abi hiç sevmiyorum Hot Rock bizden olmanın, olmayını ya. Hot Rock bizim olunca abi ben Hot Rock olamıyorum. Onu öldürüp olamıyorum. Lan sen benim Hot Rock'umu abi abi Hot Rock'lar sadece kaçıyorlar yani öyle olmak da kötü. Bunlar da Hot Rock'un arkası ya Hot Rock'u öldürmek istiyorlar abi. Bu da kötü bir şey. Kafasına kafa ben de koyacağım abi. Ben de koyacağım. Ben de koyacağım. Din. Arkadaşıma yardım ederim.
Hem Arzu Hanım'ın
Sana değil lan. Bu yeniden mi doldu? Abi can buga girdi oyun. Cin cin. Ha, abi kılıç kırılabiliyor mu lan bu? Kılıç. Abi çık lan. Abi git lan. Abi git lan. Canımız canımız geliyor, canımız geliyor. Can gelsin lan, can gelsin. Lan kim varsa kafasına koyarım. Bütün abi şu ne oldu abi? Abi abi hızlı abi hızlı abi hızlı abi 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 hızlı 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 hızlı. Ben hangisine girmiştim lan? Ben buna girmiştim abi.
Bu hem sizin için hem de çocuk için iyi bir anı oluşturacaktır.
Abi ya oyun başlamamıştan abi ben bakın abi şurada durarak oyunu girmek istiyorum. Hotro ben bu defa bulurum. Bir defa kırmızı, bir defa blue. Yani fark. Şunu da abi oynayayım. Sonra da biraz Bond Hunter oynarız. Şunun kafasına eğer koyabilirsem. Hot Rock bizden. Abi Hot Rock bizden olma ya. Abi kop. Abi o kadar büyükleşiyor, dev oluyor lan. İki kat oluyor. İki, iki kat. Lan senin kafana koyarım. Lan kızsın.
Gel buraya, gel buraya.
Kızsın. Seni vurarım lan. Kızına bakmıyorum abi. Bu oyun cani.
Erkek.
Ha.
Ben yatıram. Sen gel buna da zarar biraz çıxın ora.
Yaxşı.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar. Hot Rock kimden? Abi bizden değil. Hızlı öldüreceksin. Hızlı öldür. Abi abi Hot Rock bizden oldu. Hı, senin kafana koyarım lan. Hızlı mısın? Ne misin lan? Bakmam ben öyle şeye. Şurada azıcık da biliyoruz. Orada onda sayar sayma. Abi bir tane vuruyorlar, ölüyorum lan. Yarım kalple. Abi şu bizim en benim en, sev, en sevdiğim yer abi şurası. Bak. Şimdi ben şunu güzelce bir öldürürüm. Toparlan ya. Ölmeye toparlan. Toparlan o bir, o bir dünyaya gitmek için. Toparlan. Hızlı ol. Hızlı ol. Senin çenen. Hızlı git. Abi. Abi uçuru uçura da biliyor. O da var, kötü bir şey yok. Abi Hot Rock öldü onlardan. Abi Hot Rock onlardan. Abi siz ne kadar gidiyorsanız gidin. Lan sizin kafanızı ben koyarım lan. Siz değil. Abi ben bıktım. Ben şu Hot Rock'u öldürmeliyim. Gel şuraya. Tamam, bizden değil, bizden değil, bizden değil, bizden değil, bizden değil, bizden değil. Abi şu Hot Rock'lara da vur ben. Abi. Abi ya, <laughs> ay be. Son kesişmede ben olacaktım ama olmadı. Ben olamadım, olamadım. Aa, biz o Hot Rock olunca bize ne veriyor lan? Özellik falan mı veriyor? Özellik falan veriyor mu? Veriyor mu? Onu bilmem ama. Verir lan. Verir. Abi bizden. Abi ana menüye girdik. Evet abi, çok oynadık biz. Ve bu videoda nasıl girileceğini gösterdim ama oynadım da biraz. Otur oynadım. Çok güzel oldu. Ve hoşça kalın. Bay bay. Videoya like koymayı unutmayın.
Yani böyle bir şey hiç konuşmadan, haberleşmeden
Arkadaşlar bu sadece bir müzikti. Hoşça kalın. Bay bay.